Bu iki katlı bir binaya ait bir kolon. Burada e, dikkat edin, buradaki donatı düz donatı. E, betonda yuvarlak agregalar, yani çakıl dediğimiz agregalar kullanılmış. E, donatıyla beton arasında kenetlenme yok. E, burada çok ciddi donatı eksikliği de var. E, dolayısıyla bu e, binadaki hasar maalesef kaçınılmaz. Yani yine söylediğimiz detay eksikliklerine geldik. Sismik izolatör, e, biz bölgede iki tane hastanede inceleme yaptık. E, Necip Fazıl, Kahramanmaraş Necip Fazıl Şehir Hastanesi ve Doğanşehir Devlet Hastanesi'nde bu ikisinde sismik izolatör kullanıldığı söylendi. Biz onun tespitini yaptık ve gittik inceleme yaptık. O sismik izolatörler çalışmış. O hastanelerde birincisi Kahramanmaraş'taki hastane daha inşaat halinde ama sismik izolatörlerin çalıştığını, binaya çok ciddi bir etki, bir deprem etkisi vermediğini göz, görsel olarak biz onu gördük. Doğanşehir'e geldiğimizde ise Doğanşehir'de maalesef uygulamada bir hata yapılmış. İzolatörden kaynaklı değil. İzolatör koyduğunuzda binanın e, salınımına biraz izin vermeniz gerekiyor. Daha doğrusu o zeminle bina arasındaki e, göreli harekete izin vermeniz gerekiyor. Hastanenin etrafı kapatılmış. Hastanenin etrafı kapatılınca hareket, o göreli hareket meydana gelememiş. Gelemeyince de hastane içerisindeki duvarlarda hasar oluşmuştu. Ee, daha sonra işte bunu fark edip etrafını açmışlar. Açınca ikinci depremde e, hemen hemen hiç hasar meydana gelmemişti. O sismik izolatörler çalışmıştı. Önemli bir teknoloji sismik izolatör. E, fakat e, özel tekniklerin e, konuyu bilen uzmanlar tarafından uygulanması gerekiyor. E, şimdi e, izolatör e, çok e, tasarımı, ondan sonra projelendirmesi, uygulaması özellik gerektiren bir iş. O yüzden herkesin e, bilgi sahibi olmadan bu işe yönelmesi doğru bir şey değil. Yani kaş yaparken göz çıkarmamak gerekiyor. E, her binaya uygulanabilecek bir teknik değil.
Neden?
Bunun sınırları var. Şimdi sismik izolatörlerde bina basınç altında o, o durmak zorunda. Yani o izolatörler basınç altında durmak zorunda. Siz yüksek katlı bir bina yaptığınızda, depremde o binanın sallandığında, o, o izolatörlerde çekme meydana geldiğinde bu defa binada e, öngöremediğiniz dönmeler meydana gelir. E, ben izolatör e, uzmanı değilim. E, fakat benim işte okuduklarım, yani görgüm bunların böyle olduğu yönünde. Bunların hepsinin çalıştığını ispatlanması gerekiyor. O yüzden diyorum çok özellikli işler bunlar. Çok e, Nitelikli insanlara danışarak bu işlerin yapılması gerekiyor. Evet, yani insanlar sismik izolatör de üretmeye çalışıyor. Ee, onun projesinde yapabileceğini zannediyor. Ee, kolay işler değil. Yani kolay işler değil. O yüzden e, aynı hataları yapmayalım. <laughs> Yani benim söylemeye çalıştığım şey o. Yıllardır, elli yıldır bu ülkede yönetmelik yazılıyor. elli yıldır bir şeyler düzeltilmeye çalışılıyor. Ama hala uygulamada aynı hatalar yapıldığını görüyoruz. Denetimle ilgili sorunlarımız var. Herkes her işi yapmaya çalışıyor. Bu doğru bir şey değil. Ee, o yüzden e, bir uzmana danışmakta fayda var. Burada bir yanlış yok. Yani belki ilk yatırımda, ilk projelendirmede bir miktar para vereceksiniz ona ama sizin e, binanızın performansını garanti edecek. Yani o yüzden e, şey yapmak gerekiyor. Bilene danışmakta fayda var özellikle işlerde. Şimdi bu ikisi aynı bina. Aynı şekilde aynı kat yüksekliğine sahip. Şimdi bizim düzensizlik olarak nitelendirdiğimiz alt tarafında dükkan, yüksek yapıyoruz o binaları, o, o katları. Duvar kullanmıyoruz alt tarafta, işte e, zayıf kat yapıyoruz, çıkma yapıyoruz, binayı yukarıya doğru ağırlaştırıyoruz. Maalesef bunların hepsi olumsuzluk bir binanın performansı için.